İstanbul'da ve Ankara'da bu kardeşimiz kimlere istihdam yaratmış, masaya ne vurmuş, ne almamış onlara bakın.
Duydum. Emekliler feryat ediyor. 10 bin lirayı biz onlara verelim de nasıl geçiniyorlarmış bir görelim diyor. Bu 10 bin liranın kirasını bizim o sahte gördüğümüz Ünye değil, ikinci bir Ünye var arka sokaklarda. İkinci bir Ünye var. Korezyonlarla bozulmuş binalar var. Onların hepsinin yenilenmesi lazım. Yani sahilde birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf köylere doğru gittikçe, Kadılar Köyü'ne doğru, yukarı doğru falan gittikçe eğer işler kötüleşiyorsa bu demektir ki makyaj yapılıyor.
Bu düş zamanı, yakındır sılaya dönüş zamanı. Bitecek bu gurbet, biz geleceğiz, geleceğiz.
Değil mi? Ünye'mde 97 yılında Lale Sokak'ta 17'ye o sokakları terk ettim. Aynı kaldırım durduğu için geldim. O denizlerde hala yosun oldu. Liyakatine bakın. Üç, geçmişine ve geleceğine bakın. Dört, sizi gerçekten kandırıyor mu, kandırmıyor